Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yunus Namıder Mantar Kafa ile cezalı oyun oynayacağız. Oyunumuz şöyle olacak. İkimiz de üçer tane ceza yazacağız. Alperen Uzun da altı tane soru soracak. Yanlış cevabı veren cezayı çeker.
Arkadaşlar sorumuza başlıyoruz.
Başla.
Ee, Silifke nüfusu kaç bindir? Cevapları alalım. En yakın tahmin eden.
yüz on dokuz bin.
Söylemeyeceksin geri zekalı.
Söylemeyeceğim.
Nasıl?
Niye söyledin? Söyleme.
Söylemeyeceğiz mi?
Söylemeyeceğim. Sadece yaz.
Tamam. Ama aynısını yazarsa?
Yazmaz.
Yazamaz.
Ben yazmam. Söyle.
Evet, cevapları alalım.
yüz on dokuz bin.
yüz yirmi bin.
yüz yirmi bin doğru tahmin.
yüz yirmi.
Ananı be.
Tam yüz yirmi lan.
yüz yirmi bin sekiz yüz yetmiş üç.
Hadi be ya.
Bir sıfır. Çek arasından birini.
Hangi videoda?
Hadi bakalım. Evet, Yunus kendini üzgün hissediyor. Evet.
On.
<laughs> Döne bak. <laughs>
Saç kestirme.
Evet, saç kestim arkadaşlar.
Bir yap, döndür döndür şunu.
Evet. Saç kestirme. Evet. Bonus kafa.
Hadi şimdi saç kes.
Mantar kafayı.
Man kötü hissediyor. Evet, bunu ne edelim? Ne olacak şimdi?
Saçını keseceğiz onun.
Şimdi değil mi?
Hadi şimdi şimdi.
Haydin.
Bizde her şey gerçek.
Ananı sikeyim.
Çok lan.
Arkadaşlar bir oyun üzerine gidiyor.
Şimdi G Z N bırak gibi çekeceğim.
Oh my god.
<laughs>
Nerede lan kafan gözünü gözünü almıyor. Oğlum almıyor lan makine.
Aa, aa,
Bir ilk temizlesene ilk başta.
aa, lan, aa.
Makineyi temizle, makineyi tala sürekli alma. Heh. İki elinle yapsana.
Ya Allah belanızı versin ya. Ben niye girdim böyle bir oyuna ya? Abi ne yapıyor bu ya?
Söyle abi. <laughs>
<laughs> Resmen berber pozisyona girdi bu ya.
Makineyi temizle ilk başta, aynen.
Aa.
Dur bir bana bak, bana bak. Bana bak. Berberine bırak kendini.
Evet.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Sen arada havaya falan gel oğlum. Havaya falan iyice güzel çek.
Ya ne yapıyorsun?
Baba dur lan. <laughs>
Evet.
Ya. Ya.
Küfür etme video. Sa sarı var geri önünden.
Aa. Oğlum şunu düzgün yap ya.
Tamam lan hadi.
Oha oğlum bu saç ne lan?
Evet arkadaşlar.
Beyazlamış.
Yunus çok mutsuz.
Lan dölün saçı uzun ha. Benimkinden uzun olacak herhalde.
Oğlum dur ne yaptı ya? <laughs> Amına yaptı lan bizi. Hadi be oğlum bir saat keseceksin haydi ya.
Evet.
Kendini berber zannediyor arkadaşlar ya. Ya bu ne amına oluyor.
Gel.
Hala ortasına otoban gibi mi yapıyor? Aa.
Oğlum sen niye öyle yaptın?
Lan ne yapıyor? Ya Allah'ın var mı be? Ya.
Allah'ın var mı lan senin?
Doğru olabilir. Ben yalan söylüyorum.
Senin Allah'ın var mı lan?
Kışkırtma.
Tala şunu düzgün kes.
<laughs>
Ya. Arkadaşlar bunun öcü alınacak hem de çok fena. Onu resmen var ya kan alacağım, kan kan.
Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde. Gösteriverem ben sana sinirli yerimi. Hayret bir şey ya.
Ben bunun için sekiz ay uğraşmıştım.
Oğlum karşında senin ben varım.
Artık mantar kafa değil Johnny kafa olduk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gitti güzelim. Kellele.
Neyse ben bunu düzelteyim. Diğer videoya geçelim biz.
Benim Instagram'daki son gönderimdeki beğeni sayısı.
Ben bunu çok iyi biliyorum birader. Seninle yarışmıştık hatta o, o şeyde.
Tamam.
Dur bekle. Tam böyle küsur attım.
Hazır mısınız?
Ben hazırım. Sen?
Hazır mısın?
İlk gününüz
yüz altmış beş.
Talha.
yüz altmış sekiz.
Evet, söylüyorum. yüz altmış yedi.
Hay ananı.
Evet, bu durumda kazanan Talha. Ee, kağıtlardan birini seçebilirsin. Evet, alabilirsin.
Oğlum.
Geç buradan birini.
Dur bekle, bunu almayacağım.
Evet. Şu an kendini kötü hissediyor.
Al lan bunu aldım. Sana bu yaz sen yazdın.
Aç, bir seyircilerimize de göster.
Videonun geri kalanına boksör ile...
Oha baksın! <laughs> Boxer'la devam edeceksin videonun geri kalanı.
Hayır ya.
Ceza amına.
Oğlum ya.
Ceza.
Evet, yakınlaştırır mısın biraz?
Boxer.
Seyircilerimiz de görsün.
Yunus da göster ama. Tamam çok iyi.
Tamam.
Linç atın lan bu yoruma.
Soruyorum arkadaşlar.
Linç.
Wesley Sneijder Galatasaray'a kaç yılında geldi?
Bunu da biliyorum. Dedim.
Biliyorum ama.
Sen mi?
Biliyorum.
Benim kadar iyi bilemezsin bu adamı.
İki, iki yıl değil mi? Geldiği yıl.
Yani iki, iki, bir sezonu yazabilirsin yani.
Tamam, bir sezonu yazdım ben. Biliyorum çünkü onu sen çok sayıklayıp duruyorsun evde. Bitti mi?
Evet.
Söyle.
İlk başta Talha cevap versin bu sefer.
iki bin on iki iki bin on üç ikinci yarı.
iki bin on iki iki bin on üç. Aynen.
Tamam doğru.
Hayır ama
Yarısını söylemesine gerek.
Hayır oğlum.
Ben sadece geldiği yılı sordum. Hangi sezonda geldi demedim.
Ya baba nasıl iş lan o?
Abi ikiniz de bildiniz. Ben gel bak Sneijder kaç yılında Galatasaray'a geldi? Yıl diyorum bak, sezonunu demiyorum ben.
iki bin on iki iki bin on üç.
Tamam doğru. Evet arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar şu an.
Tamam.
iPhone on bir güncel olarak ne kadar?
Güncel olarak.
Evet. İkinizin de bilebileceği bir soru.
Şimdiki fiyatıyla mı?
Şu anki fiyatı.
Tamam. Yo bekle bekle. Valla söyle.
Evet.
Bitti mi?
Aynı anda. üç, iki, bir. yedi bin iki yüz.
yedi bin yedi bin yüz altmış.
Hemen kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, sorunun cevabına bakacağız şu an.
yedi bin üç yüz. Talat sen kaç yazdın?
yedi bin üç yüz T L. Yun- evet Talha kazandı.
Ben yedi bin iki yüz yazdım.
yedi bin iki yüz yazdı Talha.
yedi bin yüz altmış.
Yunus yedi bin yüz altmış yazdı. Kaybeden Yunus.
Şimdi kartlar çekecek Yunus.
Kart çekecek. Evet.
Ben biri çekmek istiyorum.
Acaba ne çıkacak?
Bakmayacağım. Bakmayacağım. Kötü bir şey çıkacak. Biliyorum. Lan kardeşim.
Ve kafanda iki tane yumurta kır.
Ana var mı?
Evet. Şu an Yunus kafasında yumurta kırılacak. Hadi bakalım Talha.
Ben şimdi bunu nasıl vuracağım?
Öyle yapma, öyle yapma. Direkt vur.
Oğlum benim elimde korkar o zaman.
Bana ne? Sen yapacaksın. Ananı sikeyim. Ya yapma be. Ya amına koyayım ya.
Tamam tamam tamam. Talha daha fazla elleme.
Lan orucum
Mahvettiniz bu orucun amına. Gece gece, gündüz gündüz.
Dünyada kaç tane gezegen vardır?
Çok iyi biliyorum.
Cevapları alalım. İlk Talha.
sekiz.
sekiz.
Cevaba bakıyoruz. Aa evet sekiz. İkiniz de doğru bildiniz arkadaşlar.
yedi idi, sonradan biri bulundu değil mi?
Evet.
Evet biliyorum.
Nereden?
Ahtapotun kaç ayağı vardır?
Ahtapotun, oğlum ahtapotun <laughs> ayağı yok ki, kolu var.
Tam kaç kolu yani?
Kolu mu?
Sayı yukarıda bir şey mi, normal mi? Yazıyorum birader.
Tamam.
Cevap verin.
Ver.
üç saniye içinde. Bak Ahtapot'un o şeyleri mi? Yandan çıkan.
Evet. İstersen bir daha düşünebilirsin.
Yanlarda çıkan. sekiz.
Sen?
on dokuz.
Ne?
on dokuz.
Evet, cevap veriyorum arkadaşlar. sekiz.
Nasıl sekiz oğlum?
Bak üç önde, iki yanda, üç arkada. Ben aklıma öyle geldi yani.
Nasıl sekiz oğlum? Ahtapot'un bir sürü ayağı var ki.
Lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Yunus.
Bir numara söyleyeceksin şu an.
Ha evet.
Hı.
Karışık yazdım. iki veya bir.
Bir. Ben birisi.
Hazırladığınız karışımı içeceksin. Bak bir dedi.
Yunus bir mi dedi?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi son cezamıza geldik. Yunus buna ne koyduğumuzu bilmiyor içine. Şöyle bakın.
Bir de ben bakabilir miyim?
Gördün mü?
Oha.
Koklamadın daha, bir kokla bakayım sen öyle şey yap.
Acı biber var. Ne yaptı lan bu ne lan? Acı biber kara. Oğlum bunun dibi bile kapkara lan. Oğlum bunun içine ne var?
İyice göster.
Oğlum niye kattınız lan? Oğlum ben bunu içmem ya.
İç de bitsin ya ama hiç ya Yunus.
Ya.
Boxer yapmadım, bu ne var yap hadi.
Oğlum kusarsan. Hiç hepsini içmem ama ha. Hepsini içmem.
Evet arkadaşlar.
Dik biraz efendim.
Evet.
<laughs> Şimdi gözün, gözünden yaş çıkma.
Ya çekme ya. Oğlum çekme ya. Midem bulanıyor ya.
Oğlum dur bir dur. Göstermem, inanmayacaklar.
Kustum ya. Ya tamam çekme ya.
Kapanış yapalım.
Bunu nasıl bulabilirsiniz şimdi? Mantık yürütün.
Şimdi üç tane kap var. Neyi var? Üç tane zehirli kap mı var?
Üç tane kabın içinin birinde zehirli hap var. O hapı nasıl bulursunuz?
Söyleyeyim mi ben ilk başta?
Söyle.
İlk aklına gelen söylesin. Deneyerek buluruz.
Koklayarak.
Başka?
Kokusu ağır gelir.
İkinci cevapları almak istiyorum. İyi düşünün.
Zehirlenerek buluruz. Bir, a, a, içeriz
<laughs>
Tek, tek, tek hakkınız var.
birine zehirleniriz.
Tek hakta.
Tek hakkımız.
Deneyerek yapamazsın. Tahmin bu üçünün için hangisinde? Ben bir aklımda tuttum bir tanesini.
Üçünden birinde.
Hayır.
<laughs> Bu ne?
Yani bir şey deneyerek mi yapacaksın?
Bilmiyorum. Üçünün bir, bir tanesinde zehirli hap var. Suyun içinde bu haplar, tamam mı?
Tamam.
O hapı nasıl bulursunuz?
Test ederek, deney yaparak buluruz.
Tek hakkım var. Deney yapamazsın.
Bak suyun içinde değil mi? Hap var zaten.
Evet.
Hap suya karışır zaten.
Koklayarak bulursun oğlum. Başka nasıl bulacaksın lan?
Son cevap hakları alayım. İyi düşün. Çok iyi düşün.
Oğlum çok iyi düşünce, akıl yok ki bizde. <laughs>
Zaten bu soruyu bilsek buradan mı durdu?
İyi düşün.
Abi nasıl olur lan o soru?
Sesi düşünme.
Onun tek hakkın var. Zehirliyi bulacaksın.
Evet. Üçünden birinde.
Yani ikisi normal, biri zehirli.
Evet.
Onun tek atışta bulamazsın ki. Üçün birini nasıl seçeceksin?
<laughs> Üçün birini alıyoruz.
Bilmiyorum. Seçeceksiniz.
Seçelim mi?
Seç lan.
Ben diyor, bence ortadaki.
Sen?
Bence bu.
Evet.
Çünkü baksana.
İlk baştaki mi?
En kenarı çizdi bunu. Küçük bir kenarı.
Ve de şöyle bir şey yapabilirdiniz.
Bak hepsi büyük. İkisi de geniş. Bu küçük ve en kenarda.
Nasıl buldun?
Ben çok zeki bir çocuğum. Onun için.
Evet Talhacı, şu an cezayı söylüyorum.
Bir gün boyunca fotoğraf.
Bir gün boyunca alnına Jumbo Karides yaz, altına Taner Reis yaz. Bir gün boyunca story'inde dursun.
Yaparım oğlum, bunda ne var?
Peki tamam. Story'inde duracak bir gün boyunca.
Yunus'a bak, kafası gel, onu da göster. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha ilk videomuzda olduğu için biraz beğeni falan atın işte.
Bunların Allah belasını versin.
Yunus'a da kışkırtma çektik gibi oldu.
Bütün bütün her şeyi ben yaptım. Bunlar sadece bana ceza verdi arkadaşlar. Bunun öcü alınacak.
Evet.
Anlata dursun işte ondan sonra.
İşte arkadaşlar videomuz burada sona erdi.
Ya bir de işte e, bu ilk videomuz olduğu için biraz bazı şeyleri yeni yeni öğreniyoruz. İlerleyen videolarda daha iyi şeyler çıkacak. Bunun ikincisine gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.